Evet, merhaba. Kasım ayının ikinci haftasında SPK iki tane yeni halka arz için onay verdi. Bu halka arzlardan ilki olan Sanica Isı'yı onaylı izahnamesi üzerinden inceledim. Tüm bilgilerini paylaştılar ve talep toplanma tarihlerini de açıkladılar. Daha sonrasında ben de bu videoyu bu bilgilerle sizlere hazırladım. İlk olarak tamamen %100 oransal bir halka arz olacak ve yüksek başvuru grubu gibi bir grup yok. Yani bireyseller için tek bir grup var. Kimin parası ne kadar çoksa o kişi o kadar çok alacak gibi bir durum geçerli. Halka arz sabit fiyat 20 TL 03 kuruş lot başında ve 40 milyon lot arz ediliyor. TL büyüklüğü ise 801 milyon TL. Özet olarak bu şirket halka arz nasıl diye soracak olursanız şu anda kafamda net bir sonuç oluşmadı. Çünkü şirketin bazı verileri çok iyi değil. Bunun da sebeplerini açıklamışlar. Bunların yanında bu verilerin iyi olmamasına rağmen taahhütleri de eksik. Yani taahhütlerin de ekstra bir günlük emir veya geri alım taahhütü olmadığı için kafamda şu anda tamamen ortada bir durum çizdi. Evet, şimdi videomuzun detayına geçmeden önce izahnamede yanlış bir bilgi vardı. Önemli bir bilgi izahnamede yanlış verilmiş. Bu bakımdan da bunu belirtmek istedim ki yani Gedik Yatırım nasıl bu izahnameyi böyle hazırladı? Gerçekten şaşırıyorum. O da şöyle. İzahnamede sayfa 235'te halka arzın geliri başlığında halka arzda şirkete burada en aşağıda gördüğümüz gibi 667 milyon TL net giriş olacağından bahsediyorlar. Burada net gelir. Fakat izahnamenin 24. sayfasında ise burada net gelirin şirkete 608 milyon TL olacağını söylüyor. Ben de ilk baş yukarı okuduğum için bu verilere göre bir hesaplama yapmıştım. Fakat aşağıda gördüm ki aslında net giriş, net para girişi bu değilmiş ve buna göre tekrar düzenledim. Yani Gedik Yatırım da bu bakımdan da böyle bir bilgiyi yanlış hazırladığı için onları artık takdirine bırakıyorum. Ve şimdi şirketimizin detaylı incelemesine başlıyoruz. Şirketimiz ile benzeri bir sektörde son 2 yılda halka arz olan yakın bir şirket bulamadığım için sol tarafımıza kıyas için son halka arzımız Alfa Solar Enerji'yi ve sağ tarafımızda yine üretim sanayi sektöründeki bir şirket olan son 2 yıl içerisinde halka arz olmuş olan İmaj Makine'ye ekledim. Ve orta tarafımızda ise yeni şirketimiz SNİCA kodu ile Sanica Isı Sanayi şirketimiz. Şirketimizin adı Sanica Isı Sanayi Anonim Şirketi. Kuruluş tarihi 1982 yılında İstanbul'da kurulmuş. Çok köklü bir şirket olduğunu görüyoruz. Bu sene 40. yılları.
Yönetim Kurulu Başkanı kim diye baktığımız zaman Hüseyin Nesimi Fatinoğlu. Yönetim Kurulu Başkanı ile ilgili internette bir biyografi bulamadım. Fakat küçük kardeşi ve yönetim kurulunun diğer bir üyesi olan Ali Fatinoğlu kamuoyunda daha fazla tanınıyor. Kendisi 2018 yılında Galatasaray Kulüp Başkanlığı için aday olmuştu. O dönemde bayağı bir tanınıyordu. Bu aileyle ilgili geçmişe dair kötü bir algı veya haber görmedim. Ekstra bir nokta ise 2019 yerel seçimlerinde DSP İstanbul Bakırköy Belediye Başkanı adayı olarak girmiştir. Dedelerinin ismi ise yine Nesimi Fatinoğlu. Osmanlı'da Diyarbakır'da Lice Kaymakamı olarak görev yapan Hüseyin Nesimi'dir. Yani bu ailenin aslında gördüğümüz gibi kamuda bir geçmişleri de var. Sektörü sanayi üretim sektöründe faaliyet gösteriyor. Şirket aslında Fatinoğlu Holding'e bağlı 7 ana grupta şirketleri bulunuyor. Bunlar arasında banyo ve SPA grubu, rezervuar grubu, ısı ve tesisat grubu, kombi grubu, altyapı ve üst yapı grubu ve cam grubu, elektrikli forklift ve istif makineleri grubu olmak üzere toplamda 7 ana grupta üretime devam ediyor. Şu anda bu halka arz olacak şirketin grubu ise ısı grubundaki şirketleri. Ürettikleri 4 ana ürün ise kombi, panel radyatör, design radyatör ve havlu pan üretiyorlar. Ürünlerini Sanica ve Enerji markaları ile şu anda satmaktadırlar. Şimdi şirketimiz lot yapısı bakımından arz öncesi şirketin toplam 100 milyon lotu varmış. Şirket bu halka arzda 35 milyon lot sermaye arttırma yapıyor. Ortaklar ise 5 milyon lot satış yapacaklarmış. Toplamda 40 milyon lot satış olacak. Şirketin halka arzdan sonra toplam lotu halka açık artı halka açık olmayan dediğimiz zaman 135 milyon lot olacak. Arz edilecek toplam 40 milyon lot çarpı arz fiyatı dediğimizde 801 milyon TL. Bu halka arzda şirkete ait pay %87.5, ortaklara ait pay ise %12.5, yani arz gelirinin büyük çoğunluğu şirkete gidecek. Peki şirketimiz katılım endeksine dahil mi diye baktığımız zaman şu anda şirket katılım endeksine dahil değil. Şirket daha önce kredi çekmiş ve o kredinin faizleri var ve bunları ödüyorlar. Yani şu anlık katılım endeksine dahil değil. Evet, şimdi mali yapısına geçelim. Şirketin toplam varlıkları 1.38 milyar TL. Kısa vadeli yükümlülük ise 958 milyon TL. Uzun vadeli yükümlülük ise 86 milyon TL. Topladığımız zaman toplam yükümlülükleri 1.04 milyar TL. Şirketin öz kaynağı ise burada varlıklarından toplam yükümlülüklerini çıkardığımız zaman 335 milyon TL şirketin öz kaynağı ortaya çıkıyor. Peki şirketin kar durumuna bakalım. İşte asıl problemli kısım burada başlıyor.
Şirketin aslında esas faaliyet karına baktığımız zaman örneğin 2022 yılında ilk iki çeyrekte 147 milyonmuş. Fakat net kar durumuna baktığımız zaman özellikle 2022 yılı ilk iki çeyrekte net karı 3 milyon TL gibi ufacık minicik bir rakam. 2021 yılı ilk iki çeyrek baktığımız zaman 26 milyon TL'ymiş. Yine yüksek değil fakat 2022 yılında çok ciddi bir düşüş var gördüğümüz gibi. Örneğin 2021 yıl boyunca 79 milyon TL net karı varken 2020 yıl boyunca ise 69 milyon TL'ymiş. Peki 2021 ve 2022 ne olmuş diye baktığımız zaman şirketin açıklaması şu şekilde. Örneğin diyorlar ki biz 2020 yılında %18 kar marjıyla çalışıyorduk. 2021'de %11'de ve 2022 ilk çeyrekte ise %0.6'ya düştü. Çünkü bunun sebebi stok alımı nedeniyle katlanılan borçların maliyetidir şeklinde. Yani şirket çok ciddi bir stok alımı yapmış ve bunların tabii ki de geri ödemesi varmış. Bu borçlanma maliyetleri nedeniyle 2021 yılı ve sonrasında kar marjlarında azalma olduklarını söylemişti. Peki şirketin şu anda PWDD değeri ve defter değeri ne çıkıyor diye baktığımız zaman şirketin öz kaynağı 335 milyon TL'ydi. Şirkete halka arzda net olarak 667 milyon TL para girişi oluyor. Buna göre şirketin ben defter değerini arzdan sonra 7 TL 42 kuruş olarak hesapladım. Yani şu anda şirket bu halka arzı 20 TL 03 kuruş ile bizlere aslında 2.69 kat daha fazla bir miktarda kat oranında arz ediyorlar. Peki bu oran nasıl bir oran? PWDD oranı. Benzeri şirketlerle bir kıyaslama yapacak olursak örneğin şu anda en yakın şirket borsada Alkar kodu ile Alarko Carrier var. Kendileri de şu anda kombi üretimi yapıyorlar ve onların PWDD değeri 8.5. Yakın olmasa da yine klima sektöründe üretim yapan borsadaki bir diğer şirket olan Klimasan'ın ise PWDD değeri 1.7. Yani baktığımız zaman şirketin şu anda PWDD değerini de çok fazla kıyaslayacak şirket de yok. Ama bence fiyatı birazcık yüksek. Tabii ki şu andaki mali yapısı çok belirsiz olduğu için çok fazla yorum da yapamıyorum. Peki şimdi dağıtım gruplarına geçelim. Bu halka arzda 3 tane grup var. Bireyseller, yurt içi kurumsallar ve yurt dışı kurumsallar olmak üzere 3 grup var. Bireysellere lotların %50'sini yani 20 milyon lot ayırmışlar. Yurt içi kurumsallar %40'ını yani 16 milyon lot. Yurt dışı kurumsallar ise %10'unu yani 4 milyon lot ayırmışlar. Bireyseller için şu anda halka arz büyüklüğü 400 milyon TL %50'si. Arz sonrası şirketin halka açık oranı ise %29.63 olacakmış. Fiyat tespit raporuna göre şirketin iskontosuz fiyatı 25 TL 04 kuruşmuş. Bize bu halka arzı 20 TL 03 kuruş ile %20 oranında bir iskonto ile arz ettiklerini söylemişler. Evet, şimdi başvurunun detaylarına geçelim. Şimdi en başta Bu halka arza nakden, hesaben veya fon, döviz, BIST 30 teminatı gibi seçenekler ile başvurulabiliyor. Eğer bir hissenizi satıp bu halka arza başvuracaksanız hissenizi sattıktan sonra 2 tane 3 gün geçmelidir. Yani hissenizi sattığınız gün kapanışı artı bir sonraki işlem gününün kapanışından sonraki gün ancak paranız nakite düşer ve o parayla bu halka arza başvuru yapabilirsiniz. Ve bu halka arzda çok sıra dışı bir nokta olarak halka arz 4 gün boyunca talep toplayacak. 15, 16, 17 ve 18 Kasım günleri Salı, Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri talep toplayacaklarmış. Halka arzın son günü Cuma günü bazı kurumlar başvuruyu 16.30'da yani saat 4.30'da kapatabiliyor. Buna dikkat edelim eğer başvuracaksanız. Bireyseller için başvuru yerleri ise büyük kurumların çoğunu gördüm. Sadece İş Bankası'nı görmedim. Yani Deniz, Ak, Vakıf, Yapı Kredi bunları gördük. Eğer mükerrer talep olursa tüm başvuruları dağıtıma tabi tutacaklarını söylemişler. Çünkü bu halka arz oransal bir halka arz. Evet, şimdi taahhütler kısmına geçelim. Fiyat istikrarı başlığı altında planlanmaktadır şeklinde bir açıklaması var. Fakat zorunlu değil tabii ki. Günlük emir taahhüdü yok. Geri alım taahhüdü yok. İhracatçının taahhütü ise bir yıl süreyle yeni pay satmayacağını ve yeni pay arzı bedelli veya bedelsiz yapmayacağını veya pay geri alım programı açıklamayacağını söylemiş. Aslında bedelsiz yapabilir veya pay geri alım programını da açıklayabilir dedi. Bunlar küçük yatırımcı için, bireyseller için kötü şeyler değil. Ama onları da yapmayacağını söylemiş. Ortaklar ise yine bir yıl süreyle yeni pay satmayacaklarını söylemişler. Evet, halka arzın geliri ne olacak diye baktığımız zaman şirket bu halka arzın geliriyle %40'ı ile yurt dışında yatırım yapılması, %30'u ile işletme sermayesi ve kalan %30'u ile finansal borçların ödenmesi için kullanacaklarmış. Halka arz gelirinin kullanım yerini aslında pek de beğenmedim. Yurt dışındaki yatırım da aslında çok ciddi bir yatırım hamlesi olarak gözükmüyor. Genelde satış ağını büyütmeye yönelik bir hamle. Puanlama özeti nasıl diye baktığımız zaman bireysele %100 pay veriyor mu? %50'sini veriyordu. 1 puan. Halka arzın geliri şirkete mi giriyor, ortaklara mı? Büyük çoğunluğu şirketeydi. 1 puan. 600 milyon TL'den küçük bir halka arz mı? Evet. Bireyseller için 400 milyon TL. 1 puan. Geri alım taahhüdü yok. Günlük emir taahhüdü yok. Şirketin borç durumu ve öz kaynaklar arasındaki ilişki yani mali yapısı pek de iç açıcı değildi. 0.25 puan. Patronları ile ilgili herhangi bir iyi veya kötü ekstra bir algı yok. 0 puan. Şirketin sektörü 1 tam puan ve artı 0.5 puan ise şirketin üretim sektöründeki köklü geçmişi dolayısıyla artı ekstra 0.5 puan verdim. Taahhütler kısmından yine 0.25 puan. Topladığımız zaman benden 10 üzerinden 5 puan aldı. Yani tam ortada bir puan aldı. Yani bu halka arz benim için ne çok iç açıcı ne çok kötü. Benim için tam ortada bir durumda. Kişisel olarak ben bu halka arza girip girmeyeceğimin kararını henüz vermedim. Sizler bu şirketi nasıl karşıladınız? Ben bunlara dikkat alarak belki daha sonra karar vereceğim. Tahminde bulunacak olursak örneğin bu halka arza bireysellerden 1,5 milyar TL'lik bir talep büyüklüğü gelirse dağıtım yüzdesi %26 oluyor. Sadece bir matematik hesabıdır. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Videomuz bu şekilde. Beğenmeyi ve yorumda bulunmayı unutmayın. Görüşmek üzere.